Projelerimizin dördüncü ana başlığı sosyal belediyecilik. Belediyecilik doğumdan ölüme kadar halkının yanında olmaktır. Bu anlamda ilçemizde dünyaya gelen bebeklerimiz için yeni doğan paketi ile bebeklerimizin ilk ihtiyacı karşılanacaktır. Sevgili çocuklarımızın hayatlarının en önemli anlarından biri olan sünnet törenlerini geleneksel hale getireceğiz. Evde yaşlı bakım hizmeti ile evlerde profesyonel bakım hizmeti devam edecektir. İhtiyaç sahibi ailelere fatura desteği sağlanacaktır. Sevdiklerini kaybeden vatandaşlarımıza defin ve cenaze taşıma hizmeti aksamadan devam edecektir. Sokak hayvanları için mama noktaları arttırılarak kısırlaştırma işlemleri belediyemiz tarafından yapılacaktır. Kültür gezileri halkımızın her kesimine hitaben duyurular yapılarak herkesin faydalanması sağlanacaktır. Altınova'da daha güzel bir gelecek inşa etmek için her daim yanınızda olan bir belediye başkanı olacağım.